Abi birazcık sessiz olsak bir tık böyle yani. Biz ikimiz mi geliyoruz? Abicim niye şuraya fazla kişi gelmiyor lütfen? İki kişi geliyor. O da iki kişi de yanıma düştü ha. İçeri girer misin? Önce ben girmem gerekiyor. AKM'yi ver. Eyvallah. Yanımızda. Şurada. Önce şuraya basmam gerekiyor. Hoşt. Lan bir çık. Ne? Bir şey diyeceğim. Bunların galiba kulağı yok. Bunların galiba kulağı yok gençler. Oha. Muhafız sen ne yapıyorsun öyle? Abicim. Tamam tamam dur. Dur. O ne öyle ya? Çok sağ olun desteğiniz için. Kralım muhafız çok sağ olun. Kesenize bereket. Abi ama bak siz böyle yapınca ben oyuna odaklanamıyorum ki. Arkada bir silah sesleri duydum sanki şuralarda. Abi 199 o ne öyle? Kesenize bereket tekrardan çok sağ olun desteğiniz için. Burada bir şekilli şukul hareketler oluyor. Ben şunları vurup vurup sol var. Sağdaki beni vurur mu? Üstünde galiba. Yeleğim yok. Bir tane yelek alacağım. Şu arkaya bot geldi sanırım. Şunun tepesinde vardı bir tane. Burada var. Hemen bir dakika. Hemen şunu da vurayım geleceğim. Chat'e bakabileceğim. Çok sağ olun tekrardan desteğiniz için. Bizi vurmasın lan oradaki. Şu arkada bir kişi var. Hızlı atlasam burada nasıl olur? 4, 1 vs 4 geliyor galiba şimdi. Bir tık burada kötü pozisyondayım gençler. Hemen chat'e bakamıyorum şu an. Hala bakamıyorum. Aşağı atlamam gerekiyor ama.
Hay ananı avradını. Abi birazcık sessiz olsak, bir tık korkmasanız, ürkütmeseniz.
Beni korkut böyle yani.
Arkada farklı bir ekip var. Diğer ekip bastı galiba. So nice. Kötü bir refleksti. Abi bana... Gençler chat'e hala bakamıyorum, kusura bakmayın. Arka bir ön bir. Bak şu arka bir ön bir. Oynayacağım. Botmuş, kusura bakmayın. Duydum, gördüm, gördüm. Zıplarken gördüm. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Abi chat'e bakamıyorum. Bir kişi de burada olması lazım. Burada bir yerde. Bunu da alıp çıkacağım. Bakacağım chat'e. Yonca balon dolmuş. Bilmiyorum. Yonca çok takip... Çık dedim. Bir Arap kardeşimiz. Bunlar genelde Araplar hem pusucu olur hem kolsuz oluyorlar. Ben de kolsuzum galiba şu an. Orada da bir tane vardı. Yanlış mı gördüm? Bu tepelerde sıkıntı oluyor abi. Neyse. Sıkıntı yok. Gençler tips atarak ve takip ederek bedava destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim şimdiden bunun için. Bakalım 25 kili geçebilirsek abi 99'u çanta gelecek. 30 kilde zaten 299 atıyoruz. Aa burada. Solda da var. Ayrı ses aldım sanki soldan. Selamünaleyküm. Arkadaymış. Bombamız yok, patlatamıyoruz. Önce arkayı mı vursam burayı mı vursam? Kararsızım. Arka mı burası mı? Kararsızım hala arka. Arkaya vurayım ki. Kapıyı açıp bir ürkütelim. Teşekkür ederim.
Çok cici bak kendine. Tamam, orada kimse yok. Abicim mermi yiyor musun, yemiyor musun? Sizi yok ettim ki ben. Tablette sprey olayı nasıl kral? Kankam biraz daha rahat. Biraz kimine göre zor, kimine göre kolay. Bana göre biraz kolay ama şöyle bir şey düşün. Ya tuşları çok zor be. Aşırı büyük ya. Alışamadım. Ben tablet oyuncusu değilim. Normalde. Telefon oyuncusu olduğum için ona alışamadım. O ne sprey? Barışçı görse oyunu bırakır. Kankam bu daha sen bizim herhalde 7.62 kullandığımızı görmemişsin ya. O spreyin daha iyisini MK ile atıyorum kankam. Sıkıntı değil o yüzden. Ama sıradan benim için. Bizim sabit izleyenler sıkıldı zaten abi, artık farklı attı. Oğlum DP lan o. Ya senin ben. Kötü pozisyonda kaldım. Hızlı oynamak zorundayım. Uf. Botlar bunlar. Farklı takım mı? Oh be, değilmiş. Ama bot gibi. Gençler bot gibiler ya. Oğlum 4x'i var bunun. Aynısını telle atıyordun reis. Daha iyisini de atıyorduk be. Sıkıntı yok. Ama şey işte adamlar tanımıyor ya bizi henüz. Yani ilk defa gördükleri için yeni gelenler. O ne adam mı? Değilmiş. Yeni gelenler ilk defa gördüğü için alışık değil. Ben de tercihim ama tablet spek olsa bayağı aynen bayağı avantajlı, o konuda şey yok. Abi bir şey diyeceğim, bunlar bot muydu gerçek miydi bilmiyorum. 4x'i falan var lan. Gençler bir 99 çantayı kaptınız, hadi bakayım. Abanın tepsilere. Bir de 30 kilo görelim. 299'a atalım. Neden?
Kardeşim birbirinizi ya vurdu ya. Geçsene şuradan. Kesin buradan vurdu. Ya üf. Muhafız kralım, çok sağ olun desteğiniz için. Aa, drop da attı bize. Hadi bakalım, 2 kişi kaldı ve 2 kill. 299 çanta için. 29'lu. 25 kill'de 99'lu. 30 kill'de 299'luydu. 1 kill'de 299 kaçırdık. <laughs> Bak nasıl şey yapıyor şimdi, deli ediyor biliyor musun? Nasıl deli oldu biliyor musun bir anda?